Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümleri için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Cumhuriyet şiir. Bununla ilgili çok istek geldi. Aslında genel tekrar videosu hazırlıyorum ama Cumhuriyet şiir denince onu öne almaya karar verdim. Cumhuriyet şiirden de A Y T'de soru var tabii ki. Arkadaşlar hangi konudan kaç soru çıktığını A Y T Edebiyat Ne Çıkar bir ve iki videolarında söyledim. Oraya bakarsanız kaç soru çıktığını her konudan görebilirsiniz. Biz şiire başlayalım. Bana sürekli yazıyorsunuz. Hocam bin eser, iki bin eser ezberledim yeterli mi diye. Arkadaşlar bu kadar çok eser ezberlemenize gerek yok. Çok önemli, bilinmesi gereken, mutlaka ezberlenmesi gereken bazı eserler ve yazarlar var. Onları ezberleyeceksiniz. Geriye kalanları da olura şıklara koyarsa eleme usulü çözeceksiniz. Zaten o kadar çok da kıyıda köşede şair ve yazar sorulmuyor. Buna emin olun. Benim söylediklerimi ezberleyin. Belki yanına bir iki tane daha eser, bir tane daha koyun. Ben en önemlilerini söylüyorum zaten. Hiç gerek bile yok. Ama şu eleme usulünü kullanmak zorundasınız. Bu çok iyi bildiğiniz eserler yanında şıklarda hiç duymadığınız eserler de gelebilir. Siz bildiklerinizden eleyerek yapacaksınız. Sınava girmeden bu eleme usulünü bir deneyin arkadaşlar. Cumhuriyet şiirin ilk topluluğu Yedi Meşaleciler. Bunu ceviz yemesek diye kodluyoruz. Şuraya da yazayım. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim öncelikle arkadaşlar. Yedi Meşalecilerle ilgili neredeyse hiç soru çıkmamış. Yani Yedi Meşaleciler böyle çok ezberlemek zorunda olduğunuz, çok yazar esere gireceğiniz bir konu değil. Ben gene de şöyle genel olarak söyleyeyim. Genel olarak hep bilin. Onu da soruyorsunuz. Dönemleri bilelim mi? Yani ikinci yenicinin özelliği, garipçilerin özelliği, Servet Fünun Tanzimat'ın özelliği. Tabii ki genel olarak özelliklerini bilin. Çünkü zaman zaman öyle dönem sorusu çıktığı da oluyor. Genel olarak bilin ama böyle çok detaylı ezberlemenize gerek yok. Bunlar Cumhuriyet döneminin ilk topluluğu söylemiştim zaten. Beş hececilere tepki olarak doğuyorlar arkadaşlar. Sanat anlayışları canlılık, samimiyet ve daima yenilik şeklinde. Sembolizmden etkileniyorlar. Sanat için sanat anlayışıyla yazıyorlar. Özetle bu. Ziya Osman Saba bu grubun en önemli temsilcisi. Hani çıkarsa Sebil ve Güvercinler şiiri, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi de öyküsü, böyle aile yaşamını çok anlatan bir şairimiz. Onun dışında Yedi Meşalecilerle ilgili soru geleceğini düşünmüyorum. Biz gelelim asıl soru çıkacak şairlere. İşte bunlardan biri Ahmet Hamdi Tanpınar. Buralarda soru var arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı seviyor Ö S Y M. Romanlarını da soruyor, şiirlerini de soruyor. Yani bu yazarımız hem şair hem romancı. Romanı romanda anlattım. Romanlarını bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda şiirlerini de. Arkadaşlar bu sayfada saf şiirciler var aslında. Ahmet Hamdi Tanpınar, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Muhip Tıranas, Cahit Sıtkı Tarancı saf şiir, öz şiir. Yani amaç sadece şiiri şiir için yazmak. Arkadaşlar size tavsiyem bir yazarın biyografisi sorulursa anahtar kelime yakalayın, oradan gidin. Ben size şimdi her şairle ilgili anahtar kelime vereceğim. Siz de bu anahtar kelimelerden giderek bulacaksınız. Eser vermese bile. Çünkü her zaman eser vermeyebilir. O zaman bu anahtar kelimeleri kullanacaksınız. Yanına bir de eser verirse o çok daha rahat. Şimdi bakalım. Tarih.
Musiki, özellikle bilinçaltı, rüya, zaman, hayal, aşk, ölüm, metafizik gibi konular Ahmet Hamdi Tanpınar'ı size hatırlatsın arkadaşlar. Bu kelimeler özellikle bilinçaltı ve rüya veriliyorsa cevabın Ahmet Hamdi Tanpınar olma ihtimali yüksek. Müzikaliteye, müziğe önem verir, hece ölçüsünü kullanır. Saf şiircilerde hecenin yanında serbest de var, onu da söyleyeyim ama ağırlıklı olarak hece ölçüsü kullanılıyor. Bursa'da zaman arkadaşlar çok çok önemli. Ne içindeyim zamanın şiiri de önemli ama özellikle Bursa'da zamanı adımız gibi bilelim. Deneme, beş şehri deneme arkadaşlar. Gezi yazısı zannediliyor, sakın öyle yanılmayın. Denemedir beş şehir. Ee, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanları çok önemli. Onu romanda anlattığım için buraya almadım. Burada sadece şiirleri aldım. Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye ablanın şairi, duymuşsunuzdur mutlaka. Ben Ahmet Muhip Dıranas'ın karısıyla yapılan bir röportajı okumuştum bir dergide. Karısı Fahriye abla şiiriyle anılmaktan çok hoşlanmadığını, çünkü Fahriye ablanın diğer şiirlerini, Olvido'yu mesela gölgede bıraktığını, bu yüzden bundan biraz rahatsız olduğunu söylediğini hatırlıyorum. Ama tabii ki artık Fahriye ablayla özdeşleşmiş Ahmet Muhip Dıranas. Bir de Olvido şiiri de önemli, çıkarsa bu ikisi çıkar arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas da yine biçim, ses ve ahenge önem veriyor. Hepsi önem veriyor. Saf şiir ya, şiiri şiir için yapıyorlar. O yüzden biçim, ses, ahenk yani müzikalite, musiki, buna önem vermek var. Tek tek hepsine yazmadım. Anahtar kelimelerini verdim. Oradan gideceksiniz, oradan çözeceksiniz. Necip Fazıl Kısakürek mistik şair, yani manevi duyguları ön plana çıkaran şair. Madde ruh çatışması anahtar bir kelimedir arkadaşlar. Yine metafizik burada da anahtar kelime. Ölüm yine var, yalnızlık var. Bir de İslami söylem önemli bir anahtar kelime arkadaşlar. Mesela diğerlerinde yok İslami söylem. Necip Fazıl'da var. Bu ayırt edici bir özellik. Çile şairi diye bilinir. Kaldırımlar bir başka önemli şiiri. Tiyatroları da var ama daha çok şiiriyle çıkar çıkarsa. Cahit Sıtkı Tarancı çok önemli arkadaşlar. Zaman zaman Ö S Y M de soruyor bunu. Sembolizm var. Hepsinde var bu arada sembolizm. Ölüm hepsinde var. Bakın dikkat ederseniz Necip Fazıl'da da var. Ahmet Hamdi'de de var. Cahit Sıtkı'da da var zaten. Ama Cahit Sıtkı'daki fark ölümle yaşama sevincini birbirine zıt iki konuyu da çok güzel ele alıyor. Çok da güzel anlatıyor. otuz beş yaş şiirinden bilir herkes. Hece ve serbest hepsinde böyledir. Hece ve serbest kullanılır. otuz beş yaş şiiri çok çok önemli arkadaşlar. Diğer şiir kitapları Ömrümde Sükut, Düşten Güzel, sonrası. Bir de bu bir kitap değil ama meşhur Gün Eksilmesin Penceremden diye çok güzel bir şiir. Cahit Sıtkı'ya, Ahmet Hamdi'ye, Necip Fazıl'a özellikle dikkat edin arkadaşlar. Bunlar çıkabilir. Geldik toplumcu şiir. Toplumcu şiir demek Nazım Hikmet demek. Serbest nazım kullanırlar. İşçi, emek, sömürü, başkaldırıya yer verirler şiirlerinde. Fütürizm yani gelecekçilik olur.
Nazım Hikmet şiirleri demek işçilerin, emekçilerin haklarının savunulması demek. Sloganlar vardır. Daha böyle slogan, propaganda tarzı bir şiirdir. Ö S Y M çok çok sormuş mu derseniz hayır, o kadar çok sık sormamış Nazım Hikmet'i ama Nazım Hikmet önemli. Ben e, şıklarda çıkabileceğini düşünüyorum bazı eserlerin. Mesela Memleketimden İnsan Manzaraları daha öncelikli aslında. En meşhuru bu. sekiz yüz otuz beş satır Kuvayi Milliye Destanı'nı da bilin yeterli. Dediğim gibi öyle çok çok aman aman çıkmış bir şair değil. Romanları da var, Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim diye. Ama ben roman olarak Nazım Hikmet'in çıkacağını düşünmüyorum. Buraya aldım ama onun şiirlerine dikkat edin. Rıfat Ilgaz çıktı arkadaşlar daha önce. Sınıf şiiri, Yarenlik ve Yaşadıkça. Aslında biz Rıfat Ilgaz'ı Hababam Sınıfı romanıyla tanırız. Onu romanda aldım zaten. Karartma Geceleri, Hababam Sınıfı, ama burada şiir yönünü aldım. Şairlik yönünü ele aldım. Sınıf, Yarenlik ve Yaşadıkça çıkmış arkadaşlar. Toplumcu şiirden çıkacaksa Nazım Hikmet ve Rıfat Ilgaz. Diğer Enver Gökçeler, Hasan Hüseyin Korkmazgiller hiç gerek yok arkadaşlar. Kafanızı doldurmayın onlarla. Sadece bu ikisi, iki toplumcu şair yeterli. Gelelim beş hececiler. Belki bazılarınızın aklına geliyor beş hececiler milli edebiyat değil mi diye. Doğru, milli edebiyat döneminde ortaya çıktılar. Cumhuriyet'te de devam ettiler. O yüzden burada da alıyoruz, milli edebiyatta da alıyoruz. Adları beş hececiler ama hepsi aruzla başlıyor, sonra heceyle devam ediyor. Beş kişi oldukları için bu ismi almışlar. Çıkıyor mu derseniz evet çıkmış. Soru sayısı fazlayken elli altı iken bir yıl gelmemişse bile diğer yıl mutlaka bir beş hececi konmuş arkadaşlar. Orhan Seyfi Orhon, Fırtına ve Kar, Faruk Nafiz Çamlıbel, Suda Halkalar ama ben Faruk Nafiz Çamlıbel'i ayrıca aldım. Özellikle Çoban Çeşmesi çıktı çıkar, sanat şiiri bizim kültürümüzle Batı kültürünü karşılaştırıyor. Şarkın Sultanları, Han Duvarları arkadaşlar o kadar önemli ki. Halit Fahri Ozansoy, Cenk Duyguları. Enis Behiç Koryürek daha çok hikayeye yönelmiş. O yüzden onunla ilgili pek bir eser sorulacağını düşünmüyorum. Yusuf Ziya Ortaç'ın da Akından Akına şiirini bilirseniz yeterli. Beş hececilerden özellikle de Faruk Nafiz'e dikkat edin derim. Geldik Ahmet Kutsi Tecer. Memleket edebiyatı arkadaşlar, bu sayfada böyle memleket edebiyatı yapan, bayrak, Atatürk, Kurtuluş Savaşı gibi konuları ele alan şairleri bir araya getirdim. Ahmet Kutsi Tecer de memleket edebiyatı yapanlardan Aşık Veysel'i keşfetmiş. Biz Aşık Veysel'i onun sayesinde tanımışız. O yönüyle önemli. Arif Nihat Asya bayrak şairi soruldu daha önceki yıllarda. Lakaplarıyla soruldu. Yani Kemalettin Kamu gurbet şairi mesela, Fazıl Hüsnü Dağlarca destan şairi, bu lakaplar çıktı. Soru sayısı çokken çıkmıştı. Olur ya karşınıza çıkar diye tekrar aldım buraya. Ama soru sayısı düştüğünden beri lakap çıkar mı daha önemli konular dururken çok beklemiyorum ama gene de geçmiş yıllarda sorulduğu için aldım. Kemalettin Kamu gurbet şairi, Bingöl Çobanları şiiri var. Behçet Necatigil evler şairi, eserleri çıkıyor bunun arkadaşlar. Kapalı Çarşı, Çevre, Evler.
Bile yazdı. Cahit Külebi, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda oratoryo şeklinde düzenlenmiş mesela bu şiiri. Yeşeren Otlar, Adamın Biri özellikle çıkıyor. Türk Mavisi çıktı. Bu iki eser çıktı arkadaşlar daha önce. Fazıl Hüsnü Dağlarca arkadaşlar, bunlar arasında belki de birinci sırada çıkma ihtimali en yüksek olan Fazıl Hüsnü Dağlarca. Destan şairimiz. Bir de sözü var, Türkçem benim ses bayrağım diye. Türkçe'ye çok önem vermiş kısaca söylediğim. Havaya çizilen dünya bilin. Çocuk ve Allah bilelim arkadaşlar. Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı, Çanakkale Destanı. Bakın destan şairi dedim zaten. Daha birçok destanı var. Böyle destan gelmişse Fazıl Hüsnü Dağlarca deyin gitsin. Bu gruptan özellikle Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya dikkat edelim. Geldik garipçiler, garip akımı, garip hareketi ya da birinci yeniciler. O mu diye kodladım. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu. Çıkmış mı derseniz evet çıkmış. Özellikle Orhan Veli Kanık çıkmış. Şimdi bakalım nedir bunların özellikleri kısaca. Geleneksel şiire karşı çıktılar. Nedir geleneksel şiir? Kafiyeli, ölçülü, sanatlı şiir. Onlar da diyorlar ki kafiyeye de, ölçüye de, sanata da karşıyız. Her şeye karşılar yani. Kalıplaşmış kurallara karşılar, söz sanatlarına karşılar, kapalı söyleyişe karşılar, serbest ölçüyle yazıyorlar, uyaksız şiir yazıyorlar. Bir de arkadaşlar sürrealizm ve dadaizm akımlarının etkisindeler. Önemli burası. İlkeleri basitlik, sadelik, sıradanlık. Zaten çok basit şiirleri. Sıradan insanların hayatlarını anlatıyor. Şiirlerinde nasır, lağım gibi kelimeler kullanıyor. Günlük hayattaki bu kelimeleri şiire taşıyorlar. Bu yüzden çok da eleştirilmişler. Böyle ilginç bir topluluk. Günlük hayatı, basit konuları şiire taşıdılar. İdeoloji yok onlarda. Sadece sıradan basit hayatı anlatıyorlar. Çok da tepki görmüş bir akımdır. Şimdi gelelim Orhan Veli'ye. Özellikle bu çıkar arkadaşlar. Anlatamıyorum şiirini bilmeyen yoktur herhalde. Pireli şiir, delikli şiir, cımbızlı şiir, bunlar çıktı hep arkadaşlar. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı var ya meşhur şiir. O da işte Orhan Veli'nin. Destan gibi, vazgeçemediğim, yenisi, karşı. Yine Kitabe-i Sengi Mezar ben çok severim. Hani Süleyman Efendi hiçbir şeyden çekmedi, Nasır'ından çektiği kadar diyor ya. Nasır kelimesini şiire soktuğu o şiir bu işte. Garipçiler çıkar mı? Hemen tekrar söyleyeyim. Evet çıkabilir. Özellikle de Orhan Veli. Devam edelim. Geldik Maviciler. Arkadaşlar sadece Attila İlhan'ı aldım Mavicilerden. Hiç gerek yok diğerlerine. Demir Özlü, Demirtaş Ceyhun, Ferit Edgü falan hiç gerek yok. Sorulmuyor arkadaşlar. Kafanızı doldurmayın onlarla. Attila İlhan soruluyor. O yüzden Attila İlhan'a bakacağız. Şiirleri, romanları, denemeleri, senaryoları var. Bireysel duyguları anlattığı bir dönemi var. Bir de Nazım Hikmet'in etkisinde kalıp toplumcu gerçekçi şiirleri yazdığı bir dönemi var. Yani iki dönem şeklinde ele alacağız. Hemen eserlerine geçeyim. Çok önemli bunlar arkadaşlar. Bunları mutlaka bilin. Duvar, Sisler Bulvarı, hele bu çok önemli. Yağmur Kaçağı çok çok önemli. Elde Var Hüzün, Ben Sana Mecburum. Yani iki yıldız atayım, o kadar önemli. Romanları da önemli. Sırtlan Payı ve Kurtlar Sofrası önemli arkadaşlar. Bunu bilelim.
Çıkar mı derseniz ben çok beklemiyorum ama denemelerde, testlerde çok koyuyorlar. Mavera Dergisi ekolü dediğimiz o Rasim Özdenören, Erdem Beyazıt o ekolden. İslami düşünce var. Önemli olan bu, ayırt edici olan bu daha doğrusu. Madde ruh çatışması var Necip Fazıl gibi. Yedi Güzel Adam ve İşaret Çocukları eserleri var. Son yıllarda bu Yedi Güzel Adam çok ön plana çıkartılıyor. Geldik ikinci yeniciler. Aslında çoğumuz bunların şiirlerini okuyoruz değil mi? İnternette de çok dolaşıyor. Cemal Süreyya, Edip Cansever, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk, Ece Sütiç diye bunu kodladım. Öyle aklınızda tutabilirsiniz. Ama ilginçtir. Ö S Y M böyle aman aman da sormuş değil. Böyle bir ya da iki kez sormuş. Onu da şıklara koymuş. Onda da herkesi koymamış. Edip Cansever, Cemal Süreyya, Sezai Karakoç'u koymuş. İlhan Berk, Turgut Uyar var şıklarda. Sadece Sezai Karakoç'un Monna Rosa'sını sormuş. Onun dışında e, ilginç bir şekilde pek de sormamış. Aslında biz çok üzerinde dururuz ama Ö S Y M o kadar da sormuyor. Siz de bilin, ona göre çalışın. Ben de o yüzden sadece en önemli bir iki eser aldım. Böyle ikinci yenicileri ezberleyemiyorum, çok eser var diye o kadar da güzel kafanızı yormayın. Sormamış yani. Şöyle iki bin ondan iki bin yirmiye kadar on yıllık dönemi taradığınızda siz de göreceksiniz, sormamış yani. Bir tek Monna Rosa'yı sormuş. Şıkları da diğerlerini zaman zaman koymuş. Ama böyle cevap olarak, böyle yazar eser olarak pek de sormamış. O yüzden ben anlatayım, geçelim. Siz onun yerine çıkma ihtimali yüksek olan şairlerin eserlerini ezberleyin. Garipçilere karşı çıkıyorlar çünkü garipçiler basite indirgemiş diye. Anlam kapalı, en önemli anahtar kelime bu. Bir de soyut bir şiir. Önemli bir özellik de o. Semboller var, imge var, gene yani soyut. Sanatlı söyleyiş var. Divana benzetiliyor, divan edebiyatına çünkü çok kapalı. Serbest ölçü var, soyut bir anlatım var. Anlaşılmazlığın şiiri deniyor. O kadar soyut, o kadar sembollü ve o kadar imgeli ki anlayamıyorsunuz okuduğunuzda. Bireyin bunalımlarını ve topluma yabancılaşmasını anlatıyorlar. Bilinçaltı önemli, aydın okuyucuya sesleniyorlar. Çok böyle halka seslenen bir şiir değil. O yüzden de divan edebiyatına benzetiliyor. Sürrealizm, varoluşçuluk ve dadaizm var. Dikkat ettiyseniz bu akımlar artık karşımıza çok çıkmaya başladı Cumhuriyet'te. Dediğim gibi Sezai Karakoç sorulmuş. Sezai Karakoç'un ayırt edici özelliği mistik, yani manevi duygulara yer vermesi. Metafizik konular var. Monna Rosa soruldu. Yanına da Körfez ve Şahdamar'ı bilirsiniz. Çok da rahat girersiniz sınava. Ama çok fazla takılmayın ikinci yenicilere. Takılmayın diyorum ama gene de biz verelim birer tane önemli eser. Ne olur ne olmaz, garantiye almakta fayda var değil mi? Sonuçta hayatınızı ilgilendiren bir sınav. Cemal Süreyya, Üvercinka, bakın bunu bilin, Göçebe. Edip Cansever, Yerçekimli Karanfil, İlhan Berk, Galile Denizi, Ülkü Tamer hiç çıkmamış, hiç şıklara konmamış.
İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Özellikle böyle ödüllü eserler çıkabiliyor diye aldım ama dediğim gibi ben gene çok beklemiyorum. Toplumcu şiire gelelim. İsmet Özel. İsmet Özel de böyle aman aman çıkmış değil. Bir kere şıklara koymuş. Tarihin birinde, onun dışında da çıkmamış. Aynı şekilde Ataol Behramoğlu da özellikle yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Şiirini ben önemsiyorum. Çok bilindiği, çok sevildiği için olur ya karşınıza çıkabilir. Bir Ermeni General ve Bir Gün Mutlaka da başka iki önemli şiiri. Arkadaşlar şiir bu kadar. Cumhuriyet'ten hepinizin korktuğunu biliyorum. Romanı olsun, şiiri olsun. Hele de şiirden bu kadar korkmayın, bu kadar çekinmeyin. Dikkat edeceğiniz yerleri zaten söyledim. Bunlara dikkat edin. Emin olun rahatlıkla yaparsınız. Arkadaşlar A Y T'de ne çıkar bir ve iki videolarında hangi konudan kaç soru çıktığını söyledim. Bunun yanı sıra bir de yazar eser, eser kahraman videolarım var. Onları da eklediniz mi tamamdır, rahat olun. Yakında da zaten bir iki güne kadar da A Y T son tekrar videosu geliyor. Onunla da son kez kendinizi yoklayın. Biraz rahat olun, stres yapmayın. A Y T edebiyat fulllemek ya da yirmi üstü yapmak çok kolay. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.